Lise artık tatlı bir anı ama tüm hayatın boyunca hatırlayacağın daha güzel anılar yazmak üzeresin. Üniversite gerçekten heyecan verici ve senin bölümün hangisi ise artık iki, üç, dört, beş, altı yıl özgürlük dolu. Kuracağın dostluklar, atılacağın maceralar,
Erasmus'ta, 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 Erasmus'ta.
yapacağın çılgınlıklar hepsi seni bekliyor olacak.
Birlikte yaptığınız en çılgınca şey neydi?
Evet, mesela bizim yurdun girişi on ikideydi ama biz on iki buçukta girdik. Ya.
Ama madalyonun öbür yüzünde burası hayata fırlama rampası. Evet, bulunduğun üniversiteyi kazanmak gerçekten çok zordu. Ama üniversite kampüsünün dışına hazırlanmak için de sınırlı yılların var. Burada sepetini doldurmazsan ve başarılarla süslemezsen daha zor zamanlar seni bekliyor olacak. O zaman hem üniversitede eğlenip hem de başarılı olmak gerçekten mümkün mü? Cevap veriyorum, evet. Ve bu üstün, seçilmiş, şanslı insanlardan mutlaka sizin kampüsünüzde de ya da bölümünüzde de birkaç tane vardır ve siz de tanıyorsunuzdur. Ben de hem kendi deneyimlerimden, hem okuduklarımdan, hem de arkadaşlarıma sorduğum nasıl yapıyorsun sorularına aldığım cevaplardan bir derleme yaptım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu kabul edelim. Hiçbirisi ortalama birinden daha zeki değiller. Zaten aynı fakültede, aynı bölümde okuyorsunuz. Nasıl sizden daha üstün olabilirler?
I am pretty wisdomous.
Üstelik herkesin yirmi dört saati var ve kimsenin fazladan bir saniyesi bile yok.
No time! No time! Guys!
Herkes uyuyor ve hiçbirisinin sanıldığı gibi fotoğrafik bir hafızası yok. Yani herkes o kız, o çocuk olabilir. Her zaman söylediğim gibi önemli olan oyunu iyi oynamak. Ama nasıl? Üniversitede çok fazla okumak ve ezber yapmak zorundasınız dostlarım. Sayfalarca okuyacaksınız. Kısa olanlar da üzgünüm ama bilmece gibi olacak. Tablolar, teknik şeyler, formüller. Yaşadık dostlarım. Bunların da en alasını yaşadık çok şükür. Bu noktada hatırlaman gereken tek şey, sorumlu olduğun her şeyi okumak ve bilmek zorunda değilsin. Üniversiteye ilk başladığımda hayatımın her döneminde çalışkan bir öğrenci olduğum için herhangi bir yeri anlamadan geçmek bana küfür gibi geliyordu.
Finallerin yaklaşmasıyla başlayan beyin fırtınalarında gözden kaçan bir konu bile bu çalışkan arı için felaket demek.
Çok şükür o hatanın da en alasını yaptık.
Akademi bir okyanus dostlarım. Ne kadar derine inersen in dibi göremezsin. Okyanustaki her balığın ismini öğrenemezsin. Her mercan resifinde gezemezsin. Zaten sınırlı olan zamanının üstüne sifon çekmek istemiyorsan sadece gerekli olan sularda yüzmek zorundasın. Peki Leyla, neresi gerekli, neresi değil nasıl bileceğim? Önceden sorulmuş sorular varsa mutlaka göz gezdir. Böylece sana neresi önemli kolayca görebilirsin. Her teknik kelimeyi, her paragrafı anlamak zorunda değilsin. Yabancı dilde bir metin okuyormuş gibi düşün. Flip flop de geç. Baktın çok tekrar ediyor, önemli bir şeymiş gibi duruyor. O zaman araştır. Önemli noktaları sen kaçırabilirsin ama hocan kaçırmaz. O yüzden dersi dinle. Dinleyemiyorsan bile notlardan neresi önemli, neresi vurgulanmış bak. Zaten sen de zamanla hocanı tanıdıkça, dersi anladıkça neresi önemli, neresi değil anlamaya başlayacaksın. Böyle bir function oluyor <laughs> ve görmeye başlıyorsun. Hem sosyal olup hem de başarılı olmak istiyorsan her gün bir miktar çalışmak zorundasın. Ne kadar çalıştığın önemli değil. Cuma okul çıkışı hafta sonuna giriyoruz diye hemen salma. O arada hemen bir notu, bir slaytı hallet. Cumartesi akşam gecelere akıyor olabilirsin ama öğlenden biraz bak. Bu iki nedenden dolayı önemli. Birincisi, ara verdiğinde tekrar derse dönmesi gerçekten zor oluyor. İkincisi, ders çalışmanın pişmanlığı ve kafa yorgunluğu en güzel anların bile içine etmeye yetiyor. Vicdan rahatlığı her zaman çok önemli. Üniversitede günlük katı bir to-do list yapmayın ki yapamazsınız da zaten. Ya dostum bir dakika, şimdi sen arkadaşlarının seni okuldan sonra bilmem ne festivali varmış diye çağırdıklarında yok mu diyeceksin? Ya da hocan öğleden sonra ameliyatıma gelin dediğinde ya hocam bir dakika, to-do listime göre şu an unicornlu defter almam gerekiyor, gelemem mi diyeceksin? Tabii ki hayır. Artık sen lisede değilsin ve sekiz beş bir işte çalışmıyorsun. Programın artık çok karmaşık, her yerden yeni bir şey fırlayabilir ya da iptal olabilir. Esnek ol. Şunu bir anlamanı rica ediyorum. Sosyalliğinden, ekstralarından, uykundan taviz vermek zorunda değilsin. Ama yapman gerekenler ya da yapmak istediklerin çıktığında geriye kalan her vakit ders çalışmak içindir. Çok şükür bu hatanın da en güzelini yaptık. Mesela okuldan sonra arkadaşıma gideceğim ve arada biraz zamanım var. Önceden işte odaklanamam, yarım kalır zaten diye o zamanı öldürürdüm. Ama sen bu hatayı yapma. Birinci maddeyi mutlaka dikkate alarak akıllıca bir çalışma sistemi geliştir. Akıllıca diyorum, yani ders çalışıyorum, bu benim ders çalışma stilim başlığı altında kitabında gördüğün her şeyi defterine geçirme.
Araştırırsan üniversitenin temelde öğretmen ve öğrenciler topluluğu olduğunu görürsün. Yalan. Üniversite son tarihler topluluğudur. Projenin, ödevin, sunumun, sınavın tarihleri ve ne kadar kaldığına dair matematik güçlendiren gün hesapları. Şimdi düşünün, o gün bir şeyin tarihi ve sabah saatleri. Sıçtım mavisi eşliğinde olduğu kadar nidalarıyla fonda bir dahakine günlü gününe şarkısı çalıyor. Manzarayı bilen kardeşlerimin gözleri yaşlı ve yüzleri ekşidi bile. Sosyal olabilirsin ama böyle başarılı olamazsın. Bu hastalığa karşı elimizde çok güçlü bir koz var. Çalışmaya son dakika başlamamak. Ayrıca bu işkenceyi çekmeye gerçekten değer mi? İstisna ve bazı alışkanlıklar tabii ki olabilir ama bunun dışında bir kere fizyolojimiz buna uygun değil. Evet, panikle tetiklenmiş bir odaklanma varmış gibi duruyor. Ama benim beynimde mesela bir filtre oluyor, bir perde oluyor. Böyle sanki okuduklarım geçmiyor. İkinci olarak totalde bir saat çalışıyorsun. Çünkü geriye kalan zamanın oyalanmayla ve sızlanmayla geçiyor. Buraya makale de yığarım ama buna gerek yok. İnanmayan kütüphaneye gitsin ve diğer insanları izlesin. Uzun soluklu işler hep bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor ki üniversitede çoğunlukla bunlardan oluşuyor. Önünde altmış birimlik bir iş ve iki ayın varsa o mutlaka son üç güne yığılıyor. Ertelemenin cazibesine darbe indirmek istiyorsan küçük ve hemen başla. Ama ağır bir çalışma altına girmek zorunda değilsin. Zaten bunu yapma diye anlatıyorum. otuz dakika bile yeter. Yapman gerekenleri belirle, okuman gerekenleri topla, bir göz gezdir, sonra bir çalışma şablonu çıkar. Sonuçta başlamak bitirmenin yarısıdır diye boşuna söylememişler. Dostlarım, ben artık üniversite kampüsü kapısına doğru usulca cübbemi giyerek ilerlemekteyim. Çocukluğunuz geçtiği gibi, lise sıraları geçtiği gibi, bitmez dediğiniz üniversite sınavı bile bittiği gibi üniversite yıllarınızda geçecek. Sınırlı zamanda bir sürü güzel şey yapmak istediğiniz için buradasınız. Hayat kısa ve doldurabildiğiniz kadar güzel anı ve başarıyla doldurun. Bunun için anlatıyorum zaten. Ama yaptıklarınız dikkat çekmek, başkasının övgü ve takdirini kazanmak, başkasına kendinizi ispat etmek için olmasın. Amacınız yeni deneyimler, potansiyelinizi zorlamanın heyecanı ya da çevrenize çiçekler ekmekse o zaman kazanırsınız. Dostlarım, genç biziz ve gelecek bizim. Üniversite hem kendinizin hem de bizim geleceğimize açtığınız bir kapı. Önemini ve vazifenizi bilerek hakkını vereceğinize inanıyorum. Bana her zaman yazabilirsiniz. Instam ve mailim aşağıda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.